Ben 1952 yılında İstanbul'da doğmuşum. İlkokuldan sonra babamın talebelerine verdiği söz üzerine İstanbul İmam Hatip Okulu'na başladım. Ve 1971-72'de İstanbul İmam Hatip'ten mezun oldum. Ondan sonra bir kısa 2 yıllık Avrupa tecrübem oldu. Paris'e One Way Ticket ile gittim. Oradan bisikletle İsviçre'ye geldim ve İsviçre based olmak üzere Avrupa'nın hemen hemen çoğunu 1972-74 yıllar arasında gerek otostop, gerek bisiklet, gerekse tren veya ona benzer şeylerle dolaştım. Ben fotoğrafçılığa 11 yaşındayken başladım. Babamın sünnet hediyesi olarak getirdiği Lubitel 2 marka tepeden bakma bir kamera ile. Neden 11 yaşında? Çünkü ben biraz kartlaşmış vaziyette sünnetimi 11 yaşında olmuştum. O da benim düğün hediyemdi. Birkaç yıl sonra baktım ki, duydum ki daha heyecanlı şeyler varmış. Sadece fotoğraf değil, filmcilikler. Ve 8 milimetre kurmalı bir Alman malı Bauer marka film kamerası edindim. Bu onunla filmler çekmeye başladım. Ne tip filmler? Seyahate o tarihlerde ben çok meraklı olduğum için Türkiye'nin hemen hemen dörtte birini otostopla gezdim. Ve o gezdiğim sürece devamlı filmler ve fotoğraflar çektim. Ve böylece onları getirip gösterdiğim arkadaşlar ve çevrem etrafında birden tanındım. Baktım harika bir şey bu. Çok kuvvetli bir medyum, filmcilik ve bunun iyi bir şekilde kullanılırsa çok faydalı olacağı kanaatine vardım ve filmci olmaya karar verdim. Tabii filmcilik, filmler, fotoğrafçılık, fotoğraf makineleri ve teknoloji Batı'dan bize geldi. Bu Lumière kardeşler, Fransızlar ve ondan sonraki diğer fotoğraflı icat edenler ve filmciliği yapanlar. Dolayısıyla bizim onlardan öğrenmemiz gerektiği kanaatine vardım. Zaten 60'lı yılların sonlarında henüz Türkiye'de bir film okulu yoktu filmciliği öğreten. O sebepten bunun yerinde öğrenilmesi gerektiğini anladım. Onun yeri de neresiydi? Batı'ydı tabii. Ve Hollywood. Hollywood'a gitmek çok kolay değildi. O sebepten önce Avrupa'ya ayağımın birini atayım, ondan sonra Amerika'ya, Hollywood'a gideyim düşüncesi bende gittikçe büyümeye başladı. Bu sebepten liseyi bitirdikten sonra 1972 yılının Kasım ayında ve One Way Ticket ile İstanbul'dan Paris'e uçtum. Air France. Reklam olmayacak bu tabii ama Air France'la gittim, evet.
O zamanlar Avrupa duyduğum kadarıyla Amerika'dan 50 sene geri fakat Türkiye'den de 50 sene ileriydi. Bu herhalde gerçek payı olsa gerek bu söyleyişte ve ben bunu tecrübe ettim birçok bakımdan. Tabii lisan önce öğrenmek gerekiyordu. Her ne kadar ben İsviçre'de yaşadıysam da 2 sene kadar İsviçre'nin Almancası çok değişik. Almanlar bile İsviçre Almancasını Schweizerdeutsch diyorlar. Onu anlamakta biraz güçlük çekiyorlar. Ben Hochdeutsch, böyle yüksek Almanca öğrenmeye çalıştım. Ve de hemen hemen her konuda, mevzuda anlaşılabilir bir kategoriye gelmişti Almancam o tarihlerde. Bunun dışında filmcilikle, fotoğrafçılıkla ilgili bazı kurslar aldım. İsviçre'nin Basel şehrinde 2 yıl kadar kaldım. Basel, Zürih'ten sonraki İsviçre'nin en büyük ikinci şehri. Bir taraftan kuzeyde Almanya, batıdan da Fransa'ya komşu. Çok önemli kimya, ne derler, ilaç fabrikalarının falan olduğu önemli bir yer. Orada tabii insan kalınca ister istemez görüşü genişliyor, çok şeyler öğreniyor. Üstelik bir de seyahatlere eğer devam ederseniz otostopla veya trenle Almanya'ya, Fransa'ya, İtalya'ya, İskandinavya hariç hemen hemen Avrupa'nın her tarafını o tarihlerde gezmiş görmüş oldum. Ve edindiğim bu tecrübelerle 1974 yılında Türkiye'ye döndüm ve Yeşilçam'a girdim. Avrupa'dan edindiğim bu kendi aldığım küçük kurslar neticesinde ve de çektiğim kısa filmler sayesinde Yeşilçam'a girdim İstanbul'a döndüğümde. Ve ilk profesyonel olarak çalıştığım film rahmetli Ayhan Işık'ın kendisinin hem oynadığı hem de prodüktörlüğünü yaptığı Haşhaş filmiydi. Orada kamera asistanlığı yaptım. Ali Uğur rahmetli Yeşilçam'ın en mühim kameramanlarından birisiydi. Onunla beraber çalıştık yaklaşık 3 hafta kadar. Ayhan Işık'tan sonra gene o zamanlar çok meşhur olan Yeşilçam artistlerinden mesela Fatma Girik'le çalıştım. Evet, Fatma Girik'in başrolü oynadığı Kadın Hamlet filmini çeken o vaktin en meşhur, en iyi yönetmenlerinden Metin Aksan'la beraber olma şansını elde ettim. Ve belki de Yeşilçam'ın ilk kamera arkasını 8 mm kameramla çekmek şerefine nail oldum 1976 yılında. Sonra yine o tarihlerde meşhur olan Cüneyt Arkın, rahmetli oldu o da birkaç ay kadar evvel. Onun oynadığı filmlerden bir tanesinde de ikinci kameramanlık vazifesi yaptım. O filmin ismi de Güneş Ne Zaman Doğacak.
Filmin yönetmenliğini Mehmet Kılıç ismindeki bir arkadaşımız yapmıştı. O filmde onun ilk ve son filmi oldu. Detayları anlatmayacağım. Bunun gibi epeyce 1974 ile 79 arası Yeşilçam'da hem de ayrıca televizyon, TRT'ye de çekilen bazı filmlerde görev aldım. Onlardan bir tanesi mesela Necip Fazıl'ın yazdığı bir eserden senaryosu yapılmıştı. Bir Adam Yaratmak. 3 bölümlük bir televizyon filmiydi. Onun yönetmenliğini ise rahmetli Yücel Çakmaklı abimiz yapmıştı. Ben de orada yönetmen yardımcılığında bulunmuştum. Gezmek, görmek herhalde her insan içinde olan şeylerden bir tanesi olsa gerek. Kimse ama ben gezmek istemiyorum, sevmiyorum diyemez. Öyle birisiyle ben şu ana kadar karşılaşmadım. Ama bu aslında gezmenin de bir Allah'ın emirlerinden bir tanesi de olduğunu da bilen çok az var bildiğim kadarıyla. Onun iki tane belki ayet-i kerimeyle şu anda söyleyebilirim. Bir tanesi Arapçası tabii, ayet-i kerimenin aslı şöyle. Bismillah. Kul siru fil ardı fenzuru keyfe kâne akıbetil mükezzibin. Allah Resulullah'a söylüyor, emrediyor. De ki onlara gezsinler, görsünler ve yalancıların akıbeti ne oldu öğrensinler. Bu ne demek? Yani Allah emrediyor bize, gezin görün ne oldu sizden evvelkilere. Bu tarihi yerlere gider biraz görürsek Romalılardan, ondan sonra Yunanlardan ve daha önceki medeniyetlerden kalanlar bugün kazılarla ortaya çıkıyor. O sütunlar, tapınaklar vesaireler. Onlar hak ile yeksan olmuş. Onlardan o zaman ders almamız için gezmemiz, görmemiz, Allah'ın emrine itaat etmemiz lazım. Başka bir ayet-i kerimede de yine aynı şekilde başlıyor. Kul siru fil ardı fenzuru. Bu alemler nasıl yaratıldı? Görünüz. Yani insanları keşfetmeye Allah davet ediyor. O sebepten gezmek, görmek hakikaten çok mühim. Okumak da gerçekten yani mühim. Okuyarak ve gezerek, görerek önce kendimiz öğreneceğiz. Ondan sonra da kabiliyetimiz neyse yazarsak onu yazacağız. Fotoğrafçıysak fotoğraflayacağız. Filmciysek film olarak yapacağız. Konferans vereceksek veya öğretmensek onu talebelerimize öğreteceğiz. Gördüklerimizi anlatacağız. Neden? Çünkü gezmek, görmek o kadar da kolay ve de ucuz bir şey değil. Çok pahalı yerine göre. Nereye gideceğinize tabii bağlı. O sebepten Allah rahmet eylesin. Tabii Evliya Çelebi'yi burada yad etmek şart. Evliya Çelebi şu ana kadar dünyadaki en iyi gezginlerden bir tanesi. 10 ciltlik yazdığı seyahatname bize en detaylı bir şekilde o üç kıtada, Afrika'da, Avrupa'da ve Orta Doğu'daki yerleri fevkalade anlamamıza, sanki bugünkü gibi görmüş gibi vesile oluyor. Biz de O 400 sene evvel yaşamış Evliya Çelebi'nin izinden giderek bugünkü teknolojiyi kullanarak fotoğraflarla, film kameraları ile onları tespit ediyoruz. Ve bizden sonra gelecek olan arkadaşlarımızla, talebelerimizle, çocuklarımızla bunu daha ileriye götürmelerini ümit ediyorum. Çünkü teknoloji devamlı gelişiyor ve onu durdurmak imkansız, ona adapte olmak lazım. Teknolojiyi öğrenmemiz, iyi öğrenmemiz ve onu iyi tatbik etmemiz gerekiyor. Şart bu. Aslında bu zor bir soru. <laughs> Çok teşekkürler. <clears throat> Evet, büyük bir proje olacağını ümit ettiğim bir fikir geldi aklıma 1998 yılında. O zaman oğlum Hakan 11 yaşındaydı. Kızım Meral ise 9 yaşında. Seyahate çok meraklı olduğum için onların da seyahat etmelerini istedim. Fakat onun daha ötesinde çocuklarla bütün dünyayı görmek, acaba çocukların gözünden dünyayı görmek nasıl bir şey olabilir? Ve onları bir dünya seyahatine çıkartmak gerekmesinin ihtiyacını hissettim. Tabii bunu da daha büyük bir çerçevede yapmanın gerektiğini düşünüyor idim. Bu sebepten iki grup çocuk seçerek almak, bunlar gene o yaşlarda buluğ çağına ermemiş olacaklardı. Kız erkek karışık olabilir ama çok zeki olacaklar, çok kültürlü olacaklar, birkaç lisan bilecekler. Ve bu iki grup çocuk aynı anda fakat değişik yollardan bütün dünyayı dolaşacaklar. Ona bir isim vermiştim. 99 günde devri alem. 80 günde devri alem diye bir şey var biliyorsunuz. O gerçek olan bir şey değil, bir hayal ürünü. Jules Verne'in yazdığı bir şeydi. Fakat bu 99 günde alem projesini ben gerçekten 99 günde bu iki grup çocukla yapmayı planlamıştım. 1999 yılında olacaktı ve 99 günde. Bunu birkaç arkadaşımla paylaştım. Yabancı arkadaşlar, Amerikalı, İngiliz, Fransız. Ya dediler <laughs> bu çok zor bir şey. Bunu kimse yapamadı şu anda kadar. Yani çocuklarla bir dünya turu yapmak. Sen mi yapacaksın? Dedim vallahi ben emin değilim ama düşünüyorum falan. Dediler bir düşün taşın bakalım. Bu bana birazcık şey geldi, bir kamçı vazifesi gördü ve tabii kolay olmayacağını bildiğim için dedim en azından ben bir şey yapayım, bir pilot filmi çekeyim. Ve Hakan'la oğlum, kızım Meral'i aldım. O zamanki evimiz Cidde'den yola çıktık. İlk durağımız Amsterdam idi. Oradan New York, New York'tan Niagara şelaleleri ve oradan Kanada. Ondan sonra tekrar Amerika'ya döndük ve Las Vegas, ondan sonra Los Angeles, oradan efendim o tabii oralardaki o enteresan Universal Studios, ondan sonra Disneyland falan onları gezdikten sonra okyanusun ortasındaki Hawaii adalarına gittik.
Hawaii adalarından Japonya'ya geçtik. Japonya'dan Çin'e, Çin'den Malezya'ya ve Malezya'dan tekrar Suudi Arabistan'a Cidde'ye dönerek bu seyahati dünya etrafındaki 33 günde tamamladık, çemberi tamamladık. Fakat esas gerçek olan 99 günde devre alemi yapamadık. Bu benim için de bir ukde olarak kaldı. O tabii detayları çok fazla. Niye olmadı? Sponsorluk tabii mevzu bahis. Böyle büyük bir projeyi yapmak için çok iyi bir bütçe ile yola çıkmak lazım. Birkaç milyon dolarlık bir şeydi. Ama maalesef olmadı. İnşallah bundan sonra olabilir. Yani ben olmasa da yeni arkadaşlar da bu yeni jenerasyon tahmin ediyorum, umuyorum ve dua ediyorum. Böyle bir challenging tabiri caizse bir projeyi gerçekleştirirler. Çünkü istikbal çocuklara emanet edecek, bizden sonra gelecek olan gençlere ve de Müslüman olarak bizim böyle bir projeyi veya daha doğrusu bundan daha iyisini, iyilerini yapmak mükellefiyetimiz var. İnşallah olacaktır diye ümit ediyorum. Türkler, biz geleneksel aile efradıyız. Anne baba sözü tabii dinleriz, dinlerdik veyahut da şimdi tabii bu alışkanlık değişiyor maalesef. Teknolojinin evimize, içimize, cebimize girmesiyle ve çevrenin etkisi hepimizin üzerinde büyük, hem menfi hem de müsbet olarak. Ben kendim bu geleneksel ailenin bir ferdi olarak gezmeye çok hevesliydim. Ama babam kendisi, o da gezmeyi severdi. Birçok ülkede gitmişliği vardır. Fakat benim batıya gitmeme razı olmadığı için ben bu evden kaçarak bu kabuğu kırdım ve de bugünlere kadar geldik. Kendisi de zaten daha sonra benim yaptığım işlerin iyi işler olduğunu, iyi filmler çektiğimi hem ekranlarda izledi hem duydu eşten dosttan ve hamdolsun memnun oldu, affetti ve de tebrik etti, teşekkür etti, dua etti. Bu göz önünde bulundurulursa şunu ben belki de tavsiye etmek isterim benim yaşımdaki o 19, 10, 20 yaşındaki arkadaşlara, gençlere. Bir yerde yapmak istediğiniz şeyi iyice bir düşünün, tartın, istişare ediniz. Hatta en doğrusu tabii bir istihare yapınız. İstihare namazı kılınız ve dua ediniz. Ondan sonra yola çıkınız. Yani annenize babanıza karşı geliniz demiyorum. Doğru bildiğiniz bir şeyi yapmak için engelleri atlatınız, atlayınız. Evet.